Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Ayşe Boztoprak, Ülkü Kuruyemiş mağaza sorumlusuyum. Ee,
Ayşe Hanım, yarın açılışınız var. Neler hissediyorsunuz?
e, mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız. Ee, Aksaray'da ilk ve tek olan e, en büyük şube olacak tabii ki. yirmi altı Ağustos Cuma günü saat bir buçukta açılışımız olacak. Bütün Aksaray halkını e, bekliyoruz inşallah. Gelmelerini istiyoruz. E, çok e, ürünlerimizde indirimlerimiz olacak. İkramlarımız olacak. Aşure dağıtımı yapacağız yine aynı şekilde aşure ayında olduğumuz için. E, bütün Aksaray halkımız inşallah gelir diye bekliyoruz. Yani gelmezlerse çok şey kaçıracaklarını düşünüyorum. E, şu anda şubemizde istedikleri her şeyi bulabileceklerinden ben eminim. E, sadece kuru yemiş alanında değil, e, bütün bayanların evlerinde lazım olan e, baharatlarımız, dolmalık kuru biberlerimiz, patlıcanlarımız, e, şekerlerimiz, çikolatalarımız, kız isteme çikolatalarımız, e, bal bademin de katmış olduğu pastanede tatlılarımız, kuru pastalarımız, her şey mevcut. Gelip görmelerini, kendilerinin e, gözleriyle görmelerini tavsiye ediyorum. Umarım e, güzel bir açış olacağını düşünüyorum. Aksaray'a güzel bir hizmet olduğunu düşünüyorum bir Aksaraylı olaraktan. Yani mutluyuz, e, gururluyuz şu anda. E, bütün Aksaray halkını davet ediyoruz.